Abucu ne yapıyorsun? Bu ne çirkin. Abucu niye bu kadar küçüksün? Uzaktan küçücük gözüküyorsun. Ufacıksın. Minnacık.
Sen sanki devsin.
Mini minnacık. Arkadaşlar Muhammed gelmeden başlayalım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu oyunumuzda adını bilmediğim oyunu oynuyoruz. Scythe Master sanırsam.
Hayır, Sıcı Master.
Scythe Master oynuyoruz. Ee, bu bir simülatör.
Simülatöre benzer bir şey.
Vuruyoruz. <laughs> İnanın ne olduğunu bilmiyorum. Ee, oynayan kişi sayısı da on dört. Ama bu bir istek oyun. <laughs> İstek oyun üzerine çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tecrübeliyim. Ben kelle alıcı. Kelle alıcıyım. Abucu pro oldum, görüyor musun?
Yok.
Kasıyoruz. Bu ne? Para vermiyor. Dur, bir şey almamız lazım sanki.
İnsan
Güçlendirici. Güçlendirici alamıyorum. İnanılmaz. Ayarlar mıyım ben? Yok, indeks miyim? Evet abucu, indekse gir.
Hmm.
Bir şeyler alacağız oradan bak.
Bir şeyler alamıyoruz. O işte ne kasamız olduğunda e, ne alabileceğimizi gösteriyor.
Nasıl alacağım?
Ne bileyim mi? Rebirth atalım mı?
Mega Pro'yu. Ha, Rebirth atalım abucu.
elinde niye ben ben nasıl öldüm?
Konum ben kelle alıcıyım. Ben öldürdüm.
Tırpanla geziyoruz.
Abucu ben nasıl öldüm? Yeter artık.
<laughs>
Atacak mısın Rebirth'ı?
Hayır, gelişeceğim. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. Buradaki şeyler neymiş bakalım. Aslında videoya Cenk de gelecekti ama bir türlü gelmedi. Yani aa, bunlar Rebirth'lü. Peki biz nasıl gelişeceğiz? Bu nasıl bir oyun? Abucu, e, tıklıyorum, sonrası ne bunun?
Tıkla.
Bu mu yani?
Evet, ne yapmayı düşünüyorsun?
Bu saçma kim?
Hayır hani. Arkadaşlar bu saçma oyunu kim önerdi?
<laughs>
Abucu ben önermedim. Allah Allah.
Geberteceğim ikinizi. Geberteceğim.
Bana ayıptır. Ya nasıl? Aynısını yapıyorum ya. Abucu benim çok param oldu. Bir şey olması gerek bence. Bir şey alabilmeliyiz yani.
<laughs>
Böyle gidemez bu oyun. Bu nasıl bir oyun?
Tamam.
Bundan alayım bari. Hiçbir şey alamıyorum ya.
Şöyle ki bir tek ben Rebirth atıyorum.
Bir şey de alamıyorum.
Senin paran nasıl oldu?
Ben Zengo'yum. İndekslere bir girer misin?
Evet.
Orada neden yazıyor?
Hiçbir şey yok ki orada.
Arkadaşlar bu oyunu kim seçti? Yeter.
Ha.
Bari Muhammed'i döveceğiz. O da bir şeydir yani.
<laughs> Ne ara uzman oldum?
Yani ben kelle avcısıyım. Ben ben acemiyiz celladıyım. Sen de öleceksin.
Rakı celladı.
<laughs> Ben celladıyım. Evet, bu oyunda hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Bu oyundan çıkabiliriz. üç dakikalık oyun videomuz. Oh, sonunda öldürdüm be. Oh.
Arkadaşlar bu oyunun biz oynanışını anlamadık. Eğer biliyorsanız bize söyleyin. Yani vurmaktan başka hiçbir amacı yok bence. Ya da birbirimizi öldüreceğiz. Biraz Muhammed'i dövelim.
Ya klon nasıl tek atıyorsun bana?
Ben kelle avcısıyım. Kelle avcıları. <laughs>
<laughs>
O
Kurbana hazırlık. Evet, rebirth açalım.
Attım. Rebirth attım.
Tamam. Aa, abucu keşke başta yapsaydık.
attıkça atıyorsun ya, ben on altı tane var.
O kadar emek verdik. Seni dinleseydim keşke. Neyse. Arkadaşlar bakalım rebirth, rebirth, rebirth atalım.
<laughs>
Neler olacak? Ay bana bir şey oluyor. Ay tutundum, havaya tutundum, bir şeyler oldu abucu, gördüm. Gördüm kızlar. Evet, ekranı vuracağız. Vur kırbacı.
Öyle ki Rebirth atma var ama yani sadece Rebirth atıyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Evet. Rebirth atınca ben ninja boyutuna geçmeyi düşünüyorum. Ne varmış orada merak ediyorum açıkçası. Ondan sonra eğer orada da aynısı varsa videoyu kapatacağım.
Mega Rebirth nasıl yapılıyor bilmiyorum.
sekiz rebirth yaptım. Ya bildiğin rebirth yapıyorsun abucu, mega rebirth'e gerek yok bence. Abucu bu yaptığın insanlık mı? Yeter. Ben Hill'in kralına gidiyorum.
Ben oraya gittim. Hayır gelme sakın.
Hill'in kralı kim ki?
Burası benim.
Ne demek sen?
Ben. Ben oldum.
Sonuna kadar
Sen kendini ne sanıyorsun? Ben varken sana mı düşer taht? Taht kavgası.
Ama
otuz Rebirth'ım var. Sen kimsin?
bence burada arkadaşça kalabiliriz.
Hayır. Kusura bakmayın.
<laughs> Sakin ol.
Ne?
Burası senin.
Beni öldürdü abucu.
Abucu sakin ol.
Buranın tek sahibi benken beni öldürdü.
Değil.
Şu rebirth yerine gideyim bakalım nasıl oluyormuş.
Oranın sahibi ben olacağım. Gidiyorum. Ben gelmeyin.
Abucu on mega şey için kaç gerekiyor peki?
Bilmiyorum, ben Mega Rebirth'ı da anlamadım.
Hadi delireceğim. Mega için şey gerekiyor. Bir K Rebirth ge- gerekiyormuş herhalde, anlamadım.
Ne?
Mega Rebirth için bin tane normal Rebirth yapmak gerekiyormuş.
Bin tane mi?
Bir tane.
İnanılmaz. O yüzden bu oyun oynanmıyormuş. <laughs> Taht kavgasına hazır olun.
<laughs>
Çünkü nasıl düştüm buraya, Han Hazretleri geliyor.
Bak geliyor yine. Geber.
Ben bir Fatih Sultan, iki ben.
Rebirth yerine girin, oradan Mega Rebirth seçin, oradan bakın.
Gerçekten bin diyor. Yani on tane için on bin tane rebirth atmalıyız.
Bunu çekmeyelim bence biz.
Arkadaşlar bunu çekmiyoruz.
Bu, bunu fail olarak atarsın. Fail de atmıştın. Bed varsa.
Bedwars Allah'ım çok korkunçtu. Nerede nerede nerede? Rebirth'te paramız da kalmıyor. Arkadaşlar bu oyunu kim seçti?
Hayır, bu biz tabii bizim takipçilerimiz deli. Böyle garip garip oyunları.
Bizim takipçilerimiz çok çılgınsınız. Ya öl artık ya.
Geber!
Beni bir dokunuşuyla yere seriyor.
Geber! <laughs>
Anlamadım. Benim bir dokunuşum seni ikiye böler. <laughs> Asi bala vida, asi bala.
Ya bak yine geliyor.
Hayır ben oraya almadan abucuk.
Ya kırk sekiz Rebirth'ım var.
Bana benim kılıma zarar veremezsin sen.
Bir durur musun?
Ya.
Maveran taktiği.
Vallahi delireceğim. Çıkalım lütfen.
<laughs> Hayır, o tahta almadan çıkamayacağız.
<laughs> Abici lütfen o tahta kolunu bırak lütfen.
<laughs> Turan taktiğiyle geliyorum abucu. Ordularım da peşimde. Ordum koş. Ordum senin canına ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum, çok az.
Ay havaya şey atıyor, tövbe yarabbim. Ay ay ay. Ay hoş. Ay. Ay askerim beni öldürdü.
<laughs>
Yeniçeriler gibi, ikinci Osman'ın katli gibi katledildim. Hain.
Abucu ölürsün.
Beni sen öldürdün.
Ama <laughs> önüme geçti.
Turan taktiğim başarısız oldu.
Abucu öldürdüm.
İntikamımı almaya geliyorum Muhammed. Bunu istemeyeceksin.
Ay Yeniçeriler tahtı ele geçirmiş.
Al senin olsun lütfen çıkalım artık. Hayır.
Ay, istemeyeceksin.
Senin olsun lütfen çıkalım artık lütfen tahta.
Hayır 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 lütfen.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Bir saniye, ben yokum, ne oluyor?
İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone
Ben yokum.
<laughs>
olmayı unutmayın. Abucu gelmeden kapatalım ki çünkü tahtayı ele geçireceğini hepimiz biliyoruz.
Ben yokum.
Ee, fail olan bir videoydu arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir saniye.
Aydınlanma müziğiyle bitirelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Ay Muhammed'e bak, aydınlanacağını duyunca nasıl hızlı hızlı gel. Muhammed!